Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Küçük Kara Balık hikayesine devam ediyoruz. 17. sayfada kalmıştık. 17. sayfada kaldığımız yerden devam edelim hemen. Ama mahi siyah ama kara balık hemen vakt, yani aynı vakitte, aynı anda, aynı esnada hançereşe keşit, hançerini çekti ve beyek zorbet ve bir darbe ile divare kisera, kesenin, torbanın duvarını şikaft yardı. Şikaftan yarmak, yardı ve derreften çıkmak anlamında ve çıktı. Morg saka pelikan az dert, dertten, acıdan feryat keşit, yani ne yaptı? Feryat etti. Ve sereşa ve başını beab kubit, beab kubiden vurmak, çarpmak anlamında ve başını suya vurdu, çarptı. Ama netavanist, ama yapamadı. Ne yapamadı? Mahi kuçulura, küçük balığı tombal konet, takip etmek. Netavanist dombal konet, yani takip edemedi. Küçük balığı takip edemedi. Mahi siyah, reft ve reft ve bazen reft ta zohşot. Evet, bu reftleri ne yapıyoruz? Buraya bağlıyoruz. Ta zohşot, zohr nedir? Öğlenendir. Yani öğlen oluncaya kadar gitti karabalık. Hala diğer kuh ve derre tamam şöyle but. Şimdi artık dağ ve vadi tamam şöyle but bitmişti. Kuh, dağ, derre, vadi biliyorsunuz. Şimdi artık dağ ve vadi bitmişti ve rudhane ve ırmak az deşte hemvari migozaşt. Evet, ırmak az deşte hemvari, hemvari düz arkadaşlar, düz anlamında. Deşt, kır, ova, çöl anlamı da var. Burada kır diye çevirmemiz daha doğru olur. Dümdüz bir ovadan, kırdan pardon, gozaşt geçiyordu. Ez rastu çep, yani sağ ve soldan çend rudhane-i kuçek, yani birkaç tane küçük ırmak, diğer yani başka küçük ırmaklar da hem bir an peyveste bud. Bir an yani ona peyveste budan bağlanmak, ona bağlanmıştı ve abeşra ve suyunu çend beraber kerde bud. Yani çend beraber kerden artırmak anlamında, yani birkaç kat artırmak anlamında. Dolayısıyla yani başka küçük ırmaklar da ona bağlandığı için suyu Birkaç kat artmıştı. Mahi siyah az feravani ab lezzet mibort. Evet, kara balığımız ez feravani ab yani suyun bolluğundan, suyun fazlalığından lezzet mibort keyif alıyordu. Nagehan ansızın behod amet, ansızın kendine geldi. Behod amaden kendine gelmek ve dit ab tehne daret ve gördü ki teh yani dip, tavan anlamında suyun dibi yok. İnverreft bu tarafa gitti. Onverreft o tarafa gitti. Becayı bernehort, berhordan yani karşılaşmak, rastlaşmak anlamında bir yere varmadı. Ankadr abut ki yani o kadar su vardı ki bayı kuçulu tuyeş gomşo debut. O kadar su vardı ki <clears throat> küçük balık tuyeş içinde, neyin içinde? Yani o suyun içinde gomşo debut kaybolmuştu. <clears throat> Her tor ke dileş hast şinakert. Her tor yani her şekilde ki dileş hast yani gönlü istiyordu, şinakert yüzdü. Yani istediği her şekilde, gönlünü istediği her şekilde şinakert yüzdü ve baz sereş be cayı nehort. Ve yine sereş başı becayı bir yere nehort varmadı, ulaşmadı. Yani bir yere ulaşmadı. Nagehan ansızın dit yek heyvanı derazo bozorg mesle berk be tarafeş hamle mikonet. Evet. Ansızın dit gördüğü yek hayvan, bir hayvan, nasıl bir hayvan? Derazo bozorg. Büyük ve uzun bir hayvan. Mesle berk. Ne gibi? Yıldırım gibi, şimşek gibi, yıldırım gibi büyük ve uzun bir hayvan be tarafeş onun tarafına hamle mikonet, hamle ediyor, saldırıyor. Yek arreyi du dem culu dehaneş but. Evet, yek arre, arre testere demek. Kılıç falandan bahsediyor aslında burada. Bir testereyi du dem. Du iki dem, dem ağız anlamına geliyor. Yani iki ağzı olan bir testere culuye dehaneş, dehen ağız demek. Culu ön, ağzının önünde iki tane ne vardı? Yani şimdi burada da ağız, burada da ağız. Bu kenar diyelim o zaman. Ağzın önünde iki kenardan oluşan ne vardı? Testere vardı. Mahi kuçulu feykert, küçük balık düşündü. Hemin halas şimdi yani şu andır ki arre mahi testere balığı teke teke eş bokonet yani teke teke kerden parçalamak. İşte ne yapacak? Düşündü ki testere balığı parça parça parçalayacak. Kimi parçalayacak? Yani onu parçalayacak. Zut behot combit yani çok çabuk behot kendini combit hareket ettirdi ve cahali kert, cahali kerden de ne demek? Toparlamak yani. Yani ikisi bağlantılı aslında. Toparlamak, kendisini toparladı Ve amet rüya ab ve suyun yüzeyine geldi. Yani suyun üstüne geldi. Bedez müddeti bir süre sonra duvare ref tekrar gitti. Zirab suyun altına. Bir süre sonra tekrar suyun altına gitti ki tey deryara bebinet. Suyun dibini görsün. Bir süre sonra tekrar suyun dibini görmek için suyun altına gitti. Veseterah yek gelle-i mahi berhurt. Veseterah yolun ortasında be yek gelle-i mahi. Gelle neydi? Sürüydü. Bir balık sürüsü ile berhurt karşılaştı. Hezarha hezar mahi. Binlerce balık. Binlerce balık. Hezarha hezar mahi. Ez yekişan porsit. Yani birinden, onlardan birinden porsit sordum. Refik, arkadaş, dost, dostum, arkadaşım. Ben garibeyim. Ben yabancıyım. Ez rahaye dur miyayem. Uzak yollardan geliyorum. İnce kocast. Burası neresidir? Mahi dustanışa sedazet ve goft. Balık dustanışa arkadaşlarına sedazet seslendi ve goft ve dedi. Nigah konit. Bakın yeki diğer bir başkası daha. Bakın bir başkası daha. Bir diğeri daha. Bed be mahi siyah goft. Bed sonra be mahi siyah goft karabala dedi. Refik arkadaş be derya hoş amedi. Bir derya yani denize hoş geldin. Be derya hoş amedi. Yeki diğer ez mahi ha goft. Balıklardan biri daha yani balıklardan bir başkası daha ne yaptı? Goft dedi. Hemeye rudhaneha ve cuyvarha beyinca mirzat. Yani bütün nehirler ve cuyvar ve dereler beyince buraya mirzem dökülürler. Elbette bazı yazanha, evet onlardan bazıları hem onlardan bazıları da be batlak furu mireven. Bazıları da batlak, bataklık yani bataklığa furu reften gitmek, dalmak, dökülmek anlamında bataklığa giderler, dökülürler. Yeki diğer goft bir diğeri dedi. Her vakt dilet has yani her zaman dilet has gönlün isterse yani gönlün ne zaman isterse bir tevani dahil desteğima beşevi. Deste burada grup anlamında yani ne zaman her ne zaman gönlün isterse mitevani yapabilirsin. Dahil desteğima beşevi. Dahil şuradan yani girmek anlamında bizim grubumuza girebilirsin.
Mahi siyah kuçulu şad bud ke be derya reside est. Evet, küçük kara balık şad bud sevinçli idi ki, mutlu idi ki be derya denize reside est varmıştı. Yani denize vardığı için mutluydu. Goft dedi. Behter est daha iyidir. Hani yapsam daha iyi olur anlamında. Behter est evvel önce geçti bezerim. Geçti zaten hani dolaşmak, tur atmak anlamında. Önce bir dolaşayım. Ben bir ayam sonra geleyim dahil deste şoma beşevem. Sonra geleyim dahil deste şoma yani sizin grubunuza dahil beşevem, dahil olayım. Geleyim. Dilem mihahet in defe ki türü merde mahigir ra der miverit merhem hemrah şoma başım. Evet. Gönlüm istiyor yani istiyorum in defe ki bu defa türü merde mahigir yani balıkçının merde mahigir balıkçı, balıkçının ağını ki dermiberit yani götürdüğünüz zaman menem ben de hemrah şoma ben de sizinle birlikte başem olayım. Evet arkadaşlar, bu sayfayı da burada bitirmiş olduk. Bir diğer sayfada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.